Mayalarda ve İnkalarda UFO.
Hı
Şimdi şu insan size namaz kılıyor gibi gelmiyor. Neye inandığını çok iyi biliyor. Ne yaptığını da çok iyi biliyor. Evet, secdenin bize özünü gösteriyor. Peki burada secde ettiği varlığa bir bakar mısınız?
hı.
Havada net bir şekilde kapağı da var bakın. Burada alevleri, ateşleri görüyorsunuz.
Hı.
İçindeki insana benzeyen ama insan olmayan varlığı da net bir şekilde çizmiş. Ve bunu bir aracın içinde çiziyor. Ve gökyüzünde böyle bir olay olduğu zaman insanlar korkusundan ve saygısından yere kapaklanıyor.
Tabii.
Yani bu bir saygı hareketi. Şimdi burada gökyüzünden gelen varlığa tapılmıyor mu?
Evet.
Ya daha bunu tartışacak bir şey var mı? Ve bu varlık insan dışı, dünya dışı bir varlık, dünya dışı bir araçla net bir şekilde insanla temasının görseli değil mi? İşte alın size din. Ama bu kadiri mutlak değil arkadaşlar. Bakın buna Tanrı, bu adam ne diyecek buna? Askerlik arkadaşım mı diyecek? Tabii ki insan olamadığı, yani olmadığı için insan harici bir şey diyecek. İşte onun için Tanrı diyorlar.